Herkese merhabalar, CanerLester kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda F C yirmi dördün bu seneki en etkili iki taktiğini size göstereceğim arkadaşlar. Normalde benim taktik videom vardı. Hatta fena da şu an izlenmiyor. Zaten görüyorsunuz, şey yaparsınız, videolardan görürsünüz. Ama sırf bu iki taktik için ayrı bir video çekmek istedim. Size zaten bunu şimdi paylaşacağım. Bütün detaylarını, talimatlarıyla vesaire hepsiyle birlikte göstereceğim. E, kadro şu an bu şekilde. Bu en sonki güncel kadrom. E, Putellas'la Goretzka'yı orta sahada kullanıyorum şu an. Şimdi dizilişler kısmına geldiğimiz zaman zaten ben size onları anlatacağım. Şu an genel olarak fena olmayan bir kadro. Oyunun bu zamanında en azından e, çok ucuz sayılmaz. Özellikle Graham Hansen ve Putellas şu an e, parasal anlamda coin olarak yüksek oyuncular. Yani idare eder, orta segment diyelim. Neymar çok etkili. Ben bu arada en başta şunu söyleyeyim videonun başında. Neymar'ı ben forvet oynatıyorum. Graham Hansen genelde forvet oynatanlar oluyor ama zayıf ayak yüzünden ben Neymar'ı forvet oynatıyorum. Videoya şimdi geçiyoruz. Taktik kısmına geçiyoruz. dört iki üç bir ve dört üç iki bir taktiklerini size göstereceğim. Sizden ricam videoya geçmeden kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi videoya geçiyoruz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi dört iki ultra defansifte dört iki üç bir, ultra ofansifte dört üç iki bir oynayacağız. O şekilde. Evet, R üç e, sol analoğa basıyoruz. Özel taktikler kısmına giriyoruz. Bakın ultra defansifte benim en çok oynadığım iki taktik olduğu için söylüyorum zaten. Videoyu çekme amacım da bu. Defansif ve ofansifteki taktikleri mümkün mertebe bu aralar az kullanmaya başladım. dört iki üç bire girdik arkadaşlar. Defansif tarz dengeli, genişlik otuz sekiz, derinlik elli altı, fırsat oluşturma doğrudan pas, genişlik yine elli, oyun kurma yine dengeli. Bakın sadece doğrudan pas yaptım. Orayı siz de öyle yapın bence. Ceza sahasına yüklen kısmı iki bar kalana kadar fullüyoruz. Sadece iki, iki boşluk kalacak. Köşe vuruşları ve serbest vuruşlarda üç bar olma kaydıyla güzel bir taktik oluyor. Diziliş kısmına geldik. Neymar dediğim gibi zayıf ayağı yüzünden forvet oynatıyorum. Graham Hansen forvet arkası, Rodrigo sağda, Musiala solda, Putellas Goretzka orta sahası, Mendy Llorente bekler ama şöyle bir durum var. Musiala'yı orada oynatmamın sebebi şu. Normalde Hansen daha hızlı bir oyuncu ama Musiala içe R bir driblingi çok iyi yaptığı için çok güzel bir şekilde içe kat ediyor. Ve talimatlar: Neymar arkaya koşu yap, göbekte kal. Hansen, Rodrigo ve Musiala'ya talimat vermiyoruz arkadaşlar. Hiçbir şekilde talimat vermiyoruz. Goretzka'ya pas yollarını kapat, ataklarda geri kal, merkezi kapat. Aynı şekilde Putellas'a da dört iki üç birde bu talimatları veriyoruz. Bekler ataklarda geri kal, sağ bek ve sol bek, Mendy ve Llorente kısmı. Dediğim gibi E, bu orta sahadaki iki merkez oyuncuya o ta- talimatların hepsini vermeniz gerekiyor ki o boşluklar oluşmasın. Yani, yani bu da en minimal, minimalize etmiş hali. Yine de tabii ki sizin pratikle iyi defans yapabiliyor olmanız lazım. Bunu pratiğe dökmezseniz zaten yani alışmanız gerekiyor. Bu taktiğe de alışmanız gerekiyor. dört üç iki bire geçiyoruz. Ben yenilirken genelde geçiyorum. Çok etkili bir taktik ama. otuz beş de, e, genişlik, derinlik altmış. Yine dengeli dengeli ve doğrudan pas. Genişlik yine elli hücumda. Ceza sahasına yüklen üç bar kalana kadar fullüyoruz. Köşe vuruşları ve serbest vuruşlar da dört bar fullüyoruz arkadaşlar. Bakın burada Hansen forvet. Çünkü sol tarafta Neymar var. Çünkü top sol tarafına, sol ayağına geldiğinde yine vurabilsin diye Neymar'ı sola attım bu dizilişte. Bu dizilişte Neymar'ın solda olması çok mantıklı. Zaten alan dar olduğu için Hansen ve Neymar birbiriyle paslaşabiliyor hızlı bir şekilde. Rodrigo sağda, Putellas, Goretzka, Musiala orta sahası. Putellas'la e, talimatlar kısmında Hansen göbekte kal veriyoruz. Sadece göbekte kal. Çünkü en ileride zaten uç noktada. Arkaya koşu yap veriyoruz Neymar'a. Çünkü Neymar Hansen'e pozisyon oluşturabiliyor. Rodrigo'ya da göbekte kal arkaya koşu yap veriyoruz. Rodrigo da çünkü kıvraklığı yüksek olduğu için, R bir dribbling iyi olduğu için o şekilde verdik. Putellas ataklarda geri kal, merkezi kapat. Goretzka ataklarda geri kal, merkezi kapat arkadaşlar. İkisine de aynı talimatı verdik. Musiala orada bir tane hücuma çıkan, hücuma destek olan bir oyuncu olması gerekiyor. Bu yüzden Musiala dengeli atakta kalıyor. Ona herhangi bir talimat vermiyoruz. Sağ bek ve sol bekte Mendy ve Llorente ataklarda geri kal arkadaşlar. İki en önemli taktiğimiz bu kadardı. Bu oyundaki en etkili, bana sorarsanız bu seneki en etkili iki taktik. Özellikle skoru korumak istiyorsanız dört iki üç bir ve yeni, ya da yeniliyorsanız veyahut da rakibin, e, oynayışına göre oynuyorsanız dört üç iki bire geçebilirsiniz. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın ve lütfen pratik yapmayı unutmayın.